Merhaba arkadaşlar, ben sizlere Minecraft Survival Games yeni bir bölümdeyiz. Daha çok istiyorsanız benim senin yanımda Ahmet'le Selim var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş.
Hoş bulduk aga.
Tam rotamın arkasında doğdum. Selim nerede?
Aga bekle, sen neredesin lan?
Aga ben buradayım, seni gördüm. Şu arkama gideceğim ben.
Ben ejderha kafasına gideceğim.
Ha bak aga oradasın, gördüm.
Ejderha kafası. Aga o ejderha mı yılan mı, ben onu hala da çözemedim.
Hayır aga, mağara.
Yılan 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 da ben ejderha diyorum onu.
Creeper lan o.
Aga ejderha, ejderha, ejderha.
Ejderha ne ya? O ne demek? Oha lan bak. Çok teşekkür ederim. Taş kılıç kaptım.
Helalsin adam, kes ortadaysan. Ama zaten ortadan kaptın lan.
Ana hiçbir şey alamadım.
Ben neyin kafasını yaşıyorum?
Adam piyasa ortadaysa. Evet abi.
Ahmet tebrik ediyoruz bu laflarından dolayı. Adam beni kovalıyor.
Evet tamam.
Ben kaçıyorum.
Aga ölme. Ölme.
Aynen öyle.
Oo, epik açtım. Epik açtım.
Kaçıyorum ya. Beyler beni kurtarın.
Aga ben dağa falan çıkıyorum. Bir yerlere gidiyorum.
Aynen aga.
Kovalıyor. Oğlum benden ne istiyorsun? Yürü git la.
Aga bunu kestim.
Aga aga yanındayım, aga yanındayım.
Lan yapma la.
Aa, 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 mal ne vuruyorsun?
Aa pardon, şaplak attım, şaplak attım. Pardon.
Al şunu. Şunu da al.
Help help. Nerede, bekle alıyorum. Adamın da öpçüsün lan Ahmet.
Dur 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 yemek yiyelim. Golden apple yedim. Keseceğim az sonra onu.
Aga üst chest'i niye almadın?
Aga al sen işte. Ben daha yeni geldim buraya. Adam kestim daha demin bir tane de.
Ha tamam kanka bekle, ben üst katı çıkayım.
Hop.
Canım dostum bununla eline.
Şunu al. Selim chestplate getiriyorum sana, deri chestplate.
Tamam kanka, bende de olta çıktı, gel oltayı al.
Oltayı bana ver, aynen sen kullanma.
Beyler neredesiniz? Ben adamdan kurtuldum.
Aga e, şeye gelelim. Orta yolda buluşalım mı? Ben Iron Kılıç da yapabiliyorum.
Ben ortadayım.
Tamam kanka ben de hep...
Ortada adam var. Ortada adam var. Adam keseceğim.
Kanka gitmeyin. Orta, o yer güçlüyse gitme.
Benimle eşit gibi ya. Gideyim mi?
Aga gitme gitme, adam Iron Set, gördüm seni ya.
Ahmet gel, Ahmet oltayı vereceğim, Ahmet gel, aynı yer.
Aga neredesin sen?
Aynı yerdeyim.
At al sana da chestplate deri.
Hadi ortada bekliyorum beyler.
Aga oltayı ver, gidelim ortaya, şunu kurtaralım. E, şeyi Ahmet'e. Hop hadi gel.
Aga bekle şu
Abi atla. Selim gel hadi, ortadayım ben.
Oğlum
Ben al.
Ee, aga geldim geldim.
millet gelecek beni kesecek diye korkuyorum. Aa biri geldi. Biri geldi.
Ben benim benim benim.
Sensin sen.
Aga iron kılıç yapayım. Selim'e de şu taş kılıcı vereyim. Diamond olan varsa diamond kılıç yapalım.
Ha, benim yok.
Selim'in de yoktur. Selim tier açmadı.
Yok aga.
Selim gel.
Benim bekle geliyorum.
Selim al. Taş kılıç.
Ver.
Attım.
Adamın löpçüsünden.
Hadi üçlü teamimiz artık güçlü olur.
Aga şurada adam var. Şurada adam var. Yürüyün. İleride dağa tırmanıyor.
Oğlum siz hemen gelişmişsiniz lan. Ben hiç gelişemedim.
Aga şurada iki tane adam var. Gelin şunları keselim.
Oğlum ben o- hepsini ortadan aldım ha. Boost atayım mı?
Aga atma. Sarmaşıktayım, düşerim şimdi.
Düş demiyorum ya.
Heh.
Beyler yaklaşık her videomuz artık Ahmet olur.
Aga bunu da kestim. Diamond Sword yapabiliriz. Gelin ortaya, Iron Kılıç kime atayım?
Iron'ı bana ver.
Aga aga itemleri bana, itemleri bana verin, itemleri bana
Iron kılıcı bana ver.
Aga kestim ikisini de, tamam.
verin.
Ama birini kestim. Allah.
Ya itemleri bana verin lan.
Aga item item çıkmadı ki, adamlar fakir diye.
Yemek versene Ahmet.
Aga al. Dur şunu yiyeyim, başka varsa onu atacağım.
Dur lan biraz.
Şunu alın. E, şunu alın. Aga sizi besliyorum. Iron kılıcı da attım kime gelirse artık. I Iron isteyen, Iron isteyen
Ya ha bana geldi. Al taş.
Aa, Ver ver ver, ben de, bana bir tane verirsen ben de yapabiliyorum.
var mı? Bir tane. Al. Ee,
Ha bana geldi Iron.
kanka stick lazım olan varsa verdim.
Aga ver ayrını, ver ayrını.
Ha, şeye gitmiş, Ahmet'e gitmiş.
Hayır hayır.
Al.
What?
Şurada bak arkada.
Ah. Ah. Aga heh, tam nefes alayım mı biraz?
Aga bir dakika, F üç A yapayım. F üç A, F üç A, F üç A, F üç A.
Oğlum yemek yok başka, hemen acıktı lan bu adamı gel.
Aga al, al yemek. Benim de son yemeklerimden biriydi ama son değildi.
Aga bende bir sürü yemek var, sıkıntı yok.
Aga tamam o zaman iyi.
Aga bir tane adam var. Ha tamam dur sanmışım lan.
Aga üçlü team, bir dakika, şurada adamlar var galiba.
<laughs>
Yok kankalar. E,
Varsa alalım aga fazla adam.
aga e, Allah dur, adam geldi sandım.
Oo.
Bir dakika F üç A.
Chest'i alalım mı aga?
Aga şurada adamlar var. İkili, ikili team değil, koşun şunları yakalayalım.
Efendim? Ah!
<laughs>
Aga şuraya gel, bana gelin çabuk, yardıma Selim.
Aga geliyorum bekle. Anne tamam. Kokoreç.
Kop.
<laughs>
<laughs> Ay.
Al.
Yo hayır. Sana getirmiş bir tanesi de o yemiş.
Aga gelin takip edin, adam buldum.
Herhalde. Bilmiyorum.
Arkandayız. Her zaman, her yerde.
Ama ne yapabilirim anne? Hayır. Bize sadece üç tane getirdi. İkisini.
Ahmet geçiyorsun değil mi buraları?
Aga buradalar, adamlar burada. Şurada gitmeyelim ama bizi düşürebilirler.
Bak.
Ya gel üç, üçlü temiz, birimiz düşürse diğerimiz öldürür.
Aga ölsem de videoyu e, atacağım. Yo atacağım, aynen atacağım ya.
Aga tamam hadi ben feda ediyorum kendimi.
Aga kaç kişi var? Benim leaderboard'um küçük, göremiyorum. Scoreboard küçük pardon. Aga şurada adam gidiyor. Tamam Masters.
Aga tam sekiz kişi var.
İki var.
Üst chest almışlar mıdır lan?
Şunu açayım mı? Şu tuzak mı?
Ahmet üst chest almışlar mıdır?
Kanka adam daha demin oradaydı. İn oradan. Yayı
Ha.
Aa yay yay yay.
olan varsa o...
Adam, adamda yay var.
Aga bende var, bende var yay.
Aga şu adamı. Aga yayı bana ver, oklayayım şu adamı.
Yemek beyler.
Ah.
Ahmet yayı ver. Sana geldi.
Al attım, yemek atın bana.
Aga hiç eşyanız yok mu ya?
Aga yemek al, şu var bende, şunu yiyeyim.
İteminiz yok mu lan?
Selim de yemek çok. Aga adam gidiyor, şunu vuru.
Aga item item. Aga o adam pantolonu benimdir.
Aga adama yetişemiyoruz ki. Ne pantolonundan bahsediyorsun?
Bekle bekle gidiyorum ben, gidiyorum gidiyorum bekle.
Geri ortaya gidelim bence.
E, pantolonundan <laughs> bahsediyor.
Aga acele edin hadi ortaya gelin, ben yalnız gidemem ortaya.
Aga arkandayız.
Ya oğlum gel hadi. Ben geldim.
Arkandayız.
En önden ben gidiyorum. Mal gibi.
Oh az daha düşüyordum var ya orada.
Şöyle bir- Aa iki tane adam var. Dur bir dakika dur.
Yürüyün yürüyün, clean up.
Clean upçı gençlik.
Clean up aga, clean up, clean up, clean up. üç kişi de alırız.
Aa, lava düştüm, lava düştüm, lava düştüm.
Kestik, tamamdır.
Öldüm, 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 öldüm.
Selim öldü. Kanka al.
Bir dakika beyler. Biz ikimiz kanka gelsek ya bir.
Nereye?
Kanka bir kalbim kaldı, sakın şakasına bile vurma.
Zaten
Şu yapılı yedim.
Çok
kanka item var mı?
Aga şu, giyiyorum şu anda itemları. Olan itemları. Iron kılıcı al.
Iron kılıç bende var zaten.
Aga beni koru, şu itemlarımı lava boşaltacağım.
Beş.
Yemeğim bayağı oldu.
Aynen bende de var yemek. Adamdan adam yemek istiyor.
Ee, tamamdır, çok sıkıntı yok. Olta istiyor mu?
Aa olsa iki tane okum var, bir tane de yayım var.
Olta istiyor mu? Olta istiyor mu?
Olta yok benim, versene olta.
Al. Atacaktım lava az da.
Ha, lan.
Aga gel ortaya, ben biraz... E... Aga adam geldi.
Ahmet lava düştü, lava düştü.
Kestim kestim, tamam kestim.
Ben kestim lan. Sen mi kestin?
Ben ki a, a, deathmatch kanka, oyun video çıktı. E, bir koş, e, bir koş o, ben gidip bir şey yapacağım, ok yapacağım.
Aga üç kişisiniz, üç kişisiniz hadi.
Aga biliyorum, diğer adamın durumuna bir baksan Selim.
Bakayım aga hemen speç.
Aga yirmi altı tane okum var, çok iyi.
Diamond.
Şu eti alayım.
Kanka Uğur diye bir tane adam.
Can
Uğur.
Aga durumu iyi mi?
Aa, dur lan. Uğur değilmiş kanka, bekle. Bu ise.
Durumu iyi mi durumu?
Adam aşağıda lan.
Aga çok az çık.
Aynen aşağıda şeyde mister Cave'e gitmiş.
Çok az çıktı.
Durumu ne?
Bekle bakıyorum. Aa tamam.
Iron'ın var mı? Iron'ın var mı?
Benim beş tane var.
F N S yapacağım, at biraz. Hop. Aga beşini de attı. A üç tane atmış. Götü oldum şu anda. Hop.
Ahmet V C atmıyor.
Aga. Adam saklanıyor. Adam saklanıyor.
Selim konuşma, sesin çok kötü geliyor.
Neyse ya biz alırız onu, iki kişiyiz zaten.
Aynen aynen, rahat alır.
Aga deri set. Deri set adam.
Ha o zaman iyi.
Hadi ya işkence yapak mı adama?
Zümrüt. Aga saklanıyor.
Aga işkence yapmamıza gerek yok.
Alt yer var ya Zümrüt.
Aga biliyorum biliyorum mister Cave.
Aga ortanın altında lan, ortanın altında.
Ya biliyorum biliyorum mister Cave orası, ben gidebiliyorum oraya. Dün...
O çarpıla düşün aha geçirdim o.
Aynen aynen. Salak. Çık gitme kanka, gitme gitme, öleceksin. Sen de çarpılacaksın.
Ben.
Gitti mi lan?
Ölüyor kanka çarpılarak, kendi salaklık yaptı biraz. Aga adam orada bir kez daha çarpılırsa ölecek.
Hadi lan.
Katniss.
Ha Katniss. Dur bakayım.
Aa.
Diamond falan varsa dur Diamond kılıç yapayım ben.
Aga senin durumun kötü zaten. Kapışsak ben alırım seni büyük ihtimalle.
Aynen. Diamond kılıcı bana ver öyle.
Aga Iron, Iron'ın varsa Iron kılıç yapalım. Bana.
Iron kılıcım var ki zaten.
Hayır bana ver, eşit kapışalım, Iron kılıç yapalım bana.
Ha al Iron kılıcı atayım.
Senin yok mu şu an?
Var.
Ha o zaman iyi.
Al bir tane şunu.
Aga çabuk kapışalım, kapı çaldı. Bir. iki, üç go. Aga çabuk.
Uf, İki kalbim kaldı. Aha tamam.
Ana!
Oha, çarpılarak öldü.
Ya oğlum ya böyle.
G G beyler, bir dakika, Süper Online gelmiş, ben geliyorum. Hop, e, bir videoda daha birlikte umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay.